Bugün Ahmet Avni Konuk'un Rast Kârın altında işlemiş olduğu 15. Makam, Suzinak bölümü, basit Suzinak bölümünü analiz etmeye çalışacağız. İsterseniz seslendirmeye çalışayım. Re, do, si, do, re, re, do, mi, re, do, si, la, si, re, do, do, si, si, la, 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 sol, sol, si, la, sol, sol. Re, do, si, do, re, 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 mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, mi, re, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, do, re, re, fa, mi, re, re.
Evet.
Re, sol, sol, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, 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 do, re, fa, mi, re, re, do, si, re, do. Do, mi, re, re, do, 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 re, si, si, la, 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 sol, re. Do, re, mi, re, do, si, la, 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 sol, sol, si, la, sol, sol. Şimdi yine analizde, makamsal analizde şuna dikkat etmemiz lazım. Arel Ezgi Okulu'nda bize anlatılan suzinak, basit suzinak ne demek? Basit suzinakta ne demek isteniyor? İşte rast perdesi üzerinde bir rast beşlisine neva üzerinde bir Hicaz dörtlüsü diye tarif ediliyor.
Caz. Evet.
Ama Edvar Okulu üzerinden düşündüğümüzde Nevada Hicaz'ın araban aslında olduğunu hep dile getiriyoruz. Burada gerçekten araban namelerim var. O mi bemoller gerçekten Neva'ya çok mu yakın? Yani özellikle eviçle kullanıldığında o mi bemoller dedik ya, eviçsiz kullanıldığında bu perde başka bir perdeyi, bayatiyi, ama eviçle kullanıldığında da arabanı temsil ediyor diye.
Evet. Arabanı.
5 komalık hali öyle, 4 komalık haline ne diyeceğiz? Dik araban diyelim. Şimdi burada rast perde düzenine göre farklı perde ne var burada donanımda? İlk önce öyle bakalım olaya. Yani mi bemol var. O mi bemol araban perdesine mi yoksa daha dik bir perdeyi mi temsil ediyor?
Suznak'ta.
Evet.
Re, do, si, re, do, si, do, re, re deyince neva asıl makamı tınlıyor hemen.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii ki.
Do, mi, re, do, si dediğimizde tam yerine basmış oluyoruz. Dik aslında bayati, şu anda fa diyez olmadığı için ona bayati diyebiliriz. Dik bayati diyebiliriz. Bayati diyorduk ya.
Evet.
Neden dik diyorum? 4 koma olduğundan dolayı öyle söylüyorum.
Evet.
La, si, la, si, re, do, do, si, si, la, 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 sol derken la, si, re, do, do, si, si, la, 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 sol, sol, si, la, sol, sol. Burada dügahtan bir nevaya gidiş, nevadan da tekrar geriye dönüş var bakın.
Evet.
La, si, re, do, do, si, si, la derken şuradaki si ile segah ile şuradaki segah aynı olmadığını hep dile getiriyoruz. Şuradaki segah uşağı temsil eden. Nevaya çıktıktan sonra geldiğinde bakın sadece şu name Arel ezgi sistemine göre sadece uşağı, ama dügahtan nevaya gidip nevadan uşağa inen name aslında bayati terkibini temsil ediyor demiştik ya, fakat durmuyor. Nevadan sonra dügaha gelen uşakla bayatiyi ama rasta indiğinde pencgah'a asılıp pencgahı temsil ediyordu ya, hatırladık değil mi?
Pencigah. Tabii ki.
Şimdi ama şunu neden bu detayı veriyorum biliyor musunuz? Yani burası da düşüyor diye şuradaki segahta da pesleşme olmaz derseniz çok kötü bir icra olur.
Evet.
Yani bakın la si re do do si si la la re do do si si la la, tam segahlara basarsanız, pesleşme yapmazsanız, hiç uşaklaştırmazsanız, yani nevadan sonra uşak bayatiyi verip sonra rasta düşmezseniz çok kötü olur icra için.
Evet.
La si re do do si si la. Bu da çok pest oldu bakın. Re do do si si re do do si si la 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 sol sol si la sol sol.
Rast yapmış.
O kadar ince dengeler var ki uşağın girmesi yüzünden.
Evet.
Ama pencigah diyebiliriz değil mi inişe?
Evet.
Şimdi ne yaptı? İlk iki ölçüye bakarsanız daha tam bir hüzzamı verdi mi vermedi mi noktasıyla düşünüyorum. Şimdi Re, do, si, do, re, re, do, mi, re, do, si mi basacağız? Do, mi daha aşağıda mı basacağız? Re, do, si, la, si, re, do, do, si, si, la, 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 sol, sol, si, la, sol, sol. Bu perdeyi göründüğü gibi basarsak buradaki pençgahlı name, Neva Uşak Bayatili ilk önce sonra pençgah bütününde olan name bütünü bize sıkıntılı gelir. Rahatsız eder bizi. Hangi perde rahatsız eder? Bu perde rahatsız eder. Bu perdenin ondan dolayı nasıl basılması lazım? Biraz dik basılması lazım. Dik dediğim olay nedir? Arabanın üstünde karciğer, pest hüzzam var diyorum hep.
Evet.
Bakın. Tam burada göstereyim. Bakın şurada bir bölgeye basıyorum.
Evet.
Şimdi şurası arazbarı temsil ediyor. Burası hüzzamı temsil ediyor. Burası da pest hüzzamı veya karciğeri temsil ediyor. Burası dik arabanı, burası da arabanı temsil ediyor. Bunu da tam istemiyor değil mi?
Evet.
Burada çok dik geliyor. Ama öyle bir glissando yapıyorum ki pest uşakla araban arasındaki bölgeye tınlatacak bir glissando yapıyorum. Özellikle zirgilü süzünakta bu çok karşımıza çıkacak. Onun için çok üzerinde duruyorum.
Evet.
Esas name, basit suzuna esas ortaya çıkaran name şimdi geliyor. Bu name de değil, şimdiki nameler. 3 ve 4.
Evet.
ölçüler.
Evet.
Re, do, si, do, re dedi. Yine ne dedi? Neva yani.
Evet.
Bakın, parçalarsanız usulü 14-8'i devri revanı, devri hindiyi görürsünüz. Öyle değil mi? Düm, tek, tek, düm, tek.
Tabii, tabii. 7 zamanlı.
Re, do, si, do, re, e, re, e. Neyi temsil ediyor? Nevayı temsil ediyor şu anda.
Evet.
Sonrası re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re derken ne basmam gerekiyor? Re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. İyice dikleştirdim perdeyi. Hüzzam bölgesine girdim.
Hüzzam yaptınız, evet.
Ne demek istiyoruz yani? Basit susunakta insanlar neva üzerinde hüzzamları arasında.
Ama bize ne öğretildi Arelezgi'de? Neva'da Hicaz.
Hicaz.
Acı olan ne biliyor musunuz? Acı olan bunu bize konservatuvarda anlatılmaması. Bunu ne zaman fark ettiniz? Bunu Bekir Bey'in Küçük Mehmet Ağa'nın takımını okuduğu Kapılır Her Gören eserinde keşfettim ben. Yani şöyle düşünün, 2000'li yıllarda üniversitede hoca olduğumda, öğretim görevlisiyken. 91-96'da bu anlatılmadı mı? Hiç hatırlamıyorum. İkinci ölçüdeki name çok önemli. Re, do, si, do, re, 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 mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. İşte bakın buradaki mi bemol, buradaki şuradaki mi bemoller, yani ikinci devri revanın bölündüğü ikinci devri hindi bölümündeki re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re denilen namelerdeki mi bemoller hangi perdeyi temsil ediyor bugün? Ne deniyor? Arelezgi Okulu'nda hisar deniyor ama hisardan daha dik bir perdeye basıyorum. Ne perdesi o? Hüzzam perdesi o işte. Dolayısıyla ne var?
Evet.
Şöyle düşünüyorum ben hep. Burada eğer bu hüzzam perdesi olmazsa, Hüseyin'i olsaydı bu zaten yine neva olmuş olmayacak mıydı? Buradaki gibi.
Tabii ki.
Burada nevanın altındaki perdeleri veriyor olacaktı. Burada da nevanın üstündeki perdeleri veriyor olacaktı. Peki bu nevanın üstündeki Hüseyin'iyi ne basıyoruz da biz nevaya geliyoruz da bir farklı şey işitiyoruz?
Evet.
İşte o hüzzamdır. O perdesiyle var olan bir makamdır. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. Noktasız yazılsa da bu her zaman noktalı icra edilir. Re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. Re, mi, mi, re, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, do, re, re, fa, mi, re değil de do, re, mi, fa, mi, re, re daha doğru diye düşünüyorum. Burada bir hata olabilir. Do, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, fa, mi, re, re diye bir üslup Türk müziğinde kullanmayız.
Evet. Evet.
Yine hüzzamı bakın duyurdu. Onu demek istiyorum. Re, sol, sol, la, sol, fa, sol deyince gerdaniyedir aslında değil mi? Ama devam ediyor.
Evet.
La, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re. Yine hüzzama devam ediyor.
Yine Hüzzam.
Re, re, do, re, fa, mi, re derken acemli nevaya döndü mü?
Evet.
Döndü. Re, do, si, re, do. Dolayısıyla rast perde düzelt dergaha döndü mü?
Dergah. Evet.
Çok net her şey değil mi?
Çok.
Do, mi, re, re, do, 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 si, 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 la, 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 sol, re. Pencgah.
Pencigah yaptı. Evet.
Do, re, mi, re, do, si. Yani Hüseyin'i süsleyici gibi alıp sanki, değil mi? Do, re, mi, re, do, si, la, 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 sol, sol, si, la, sol, sol.
Evet.
Efendim, siz bunlara pencigah diyorsunuz ama bunlar Arelezgi'ye göre işte Acem, Nevada Buseli ve Rast'ta Rast'ı, dolayısıyla Rast makamını tanımlıyor diye düşünebilir Aralezgi okuluyla öğrenenler. Yani şunu söyleyebilirler. Hüzzam olduğunu söylüyordunuz, Rast karar etti diyebilirler. Ama sözüne yapan şey, sözüne yakıcı demek diyebiliyorum.
Ama o başka.
Gönül yakıcı mıydı?
Evet. Evet.
Şimdi orada yakan ne bizi? Rast mı, pencgah mı, neva mı, yoksa hüzzam mı?
Hüzzam bana göre.
<laughs> Ne diyebiliriz biliyor musunuz özetle? Ahmet Avni Konuk, Küçük Mehmet Ağa'nın basit suznak takımını biliyor.
Evet.
Yani
Ona göre yapmış.
bence çok hakim. Re, re, sol, sol, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, re, do, do, si, la, si, do, si, re, do, si, la, la, sol, sol, si, la, sol, sol. Tam hatırlamıyorum. Hatırladığım kadarıyla ifade etmeye çalışıyorum. Re, do, si, do, re, mi, re, mi, re, do, la, sol, fa, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, do, si, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, mi, re, fa, sol, la, sol, fa, fa, mi, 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 re, fa, mi, re, re. Bakın hep neva üzerinde hüzzamlar var. Onun için hüzzam makamına hiçbir zaman beşli anlayışla bakmıyorum.
Evet.
Neva üzerindeki mi bemol, bugün hisar bilinen perde dik basıldığı anda, yani ne kadar dik? Efendim, halk müziğinden dinleyen insanlar da anlasınlar diye söylüyorum. Bir koma bemol arazbar, yani B1 arazbarı B2 eviçle kullanıldığında, pes bir eviçle kullanıldığında hüzzamı temsil eder diyelim.
Evet.
Yani ağır semai de şöyledir bakın. Bekir Bey'in okuduğu. Kapı her Gören o şu Söz özürlü olduğum için unutuyorum, nameyi unutmuyorum ben de. La la si do re do si si la la sol si la sol re mi re do si do re re si bi kararım sabredemem diye güftelerde yanılıyor olabilirim ama hep hüzzamı tınlatıyor.
Evet.
Fa mi re la la sol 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 fa sol fa mi re do. Çargaha gelseydi ne olurdu? Şuradaki name. Eğer Acemi Hüseyin'iye dönüp dönmeseydi, Acemli çargah inmeseydi, Hüzzam'la devam etseydi ne olurdu? Arelezgi sistemi ne diyor?
Nikriz.
Arelezgi sistemi şuradaki neva üzerindeki hüzzamları anlatacak bir sembolü temsil etmediler, ettirmediler. Ondan dolayı biz hep onun Nevada Hicaz diye anlatılan şeklini biliyoruz. Ama yanlış. Çünkü o arabanı temsil ediyor. Peki burada ne olacak?
Evet.
Eğer devam ediyor olsaydı re, do, re, fa, mi, re, re, do, si, do, re, si, do, si, re, do, do.
Nikriz olacaktı.
Hüzzamlı bir çargah olmuş olacak.
Hmm.
Öyle değil mi? Neden hüzzamlı çargah diyorum? Çargahta durmuyor mu name? Çargaha getirmiyor mu?
Ama Arel Ezgi'ye göre de nikriz olmuyor mu hocam?
Arelezgiye göre nikriz oluyor.
Hmm.
Teknik olarak Nevada Hicaz varsa çargahta da nikriz vardır, değil mi?
Evet. Nikriz vardır. Evet.
Ama duyum olarak, işitme olarak nikriz mi duyuyoruz?
Kesinlikle hayır. Tabii ki.
İşte hüzzam duyuyoruz. Hüzzamdan sonra gelen name olsaydı çargaha geliyor mu? Her halükarda çargah mı? Çargah. Ama nasıl bir çargah? Hüzzamlı gelen bir çargah.
Bir çargah. Evet.
Burası Acemi Hüseyin'iye döndüğü anda çargah mı? Zaten çargah.
Evet.
Ama nasıl bir çargah? Acem perdesiyle gelen bir çargah.
Acem. Evet.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Özetle basit suzunak makamı karara giderken hüzzam perdesini ve eviç perdesini, pesleviç diyelim perdesini kaldırıp, yani şuradaki donanımı kaldırıp acemli bir rastla karar edebilir.
Evet.
Acemli bir rast diyoruz ama nevadan indiği için aslında bu pençgah da olabilir.
Denilebilir. Tabii.
Öyle değil mi? Yani pençgah dediğimiz şey her halükarda ne karardır?
Evet.
Rast karardır. Ama pençgah dediğimiz zaman neva asıl makamları duyulan bir rast demektir pençgah.
Raska. Evet.
Bu şekilde özetleyebiliriz Suzuna, basit Suzuna.
Evet, bir şey söyleyeceğim hocam. Şimdi burada mi bemol 4 koma bemol. Biraz daha tiz basacaksınız diyorsunuz hüzzam için. Niye koma bemol demiyoruz buna?
Evet.
4 koma. Bunun biraz daha tizi 3 koma değil mi aslında? Yani bir komadan yani 3,5 koma mı basacağız ona? Biraz daha tiz.
Frekanslarla ilgilendiğiniz için benden daha iyi biliyorsunuz. Evet, şöyle söyleyebiliriz. Tam hüzzam mı basıyorsunuz orada? Belki tam hüzzamdaki, hüzzam makamındaki nameye göre değişiyor. Şimdi burada tam hüzzam mı basıyorsunuz? Burada mı tam hüzzam basıyorsunuz? Burada daha çok tam hüzzam basıyorsunuz.
Evet.
Değil mi? Çünkü neden? Re, do, si, do, re, do, mi, re. Bakın mi, mi, mi basarsam sırıtır. Mi esnetiyorum perdeyi.
Evet.
Glissando denen terim,
Biraz daha pes olur.
glissando denen terimle ifade ediliyor ya. Ne yapıyorum?
Evet.
O şeyi demek istiyorum. Elinizi bir taşı alıp suya attığınızda suda düşen yerden sonra küçük bir dalgalanma olur ya.
Tamam.
Perdeleri atıyoruz yukarı. Bekir Bey diyor ki mesela icra sırasında diyor re, do, si, do, re. Bunlar tam perde değil mi? Organik.
Evet.
Burada baskıda korkmuyor. Korkmayın demek istiyor mesela yorumlarında.
Evet.
Ama mi bemol geldi. O mi bemolü asla kuvvetli okumayın diyor. Mi, neyzenler gibi bakın. Mi, re, do, si. Şimdi bunu
En çok korktuğumuz perde odur zaten hocam.
ama bunu matematik hesabı gibi keskin bir re, mi derseniz makam müziğini öldürürsünüz. Do, mi, re, do, si, la, si, re, do, si, la, sol, si, la, sol. Şimdi öğrenciler mesela şunda çok zorlanıyorlar. Hocam seyri nasıl yapacağız? İlk önce ustaları dinleyeceksiniz. Sonra da kendi kendinizi deneyeceksiniz. Yani buradaki eseri ben nasıl seyire dönüştürebilirim? Re, do, si, do, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, do, si, si, la, la, sol, si, la, sol, sol. İşte seyir yapıyorum bakın. Re, do, si, do, re, re, mi, fa veya durmadan re, do, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, re.
Re, sol, sol, fa, sol. Eserler de böyledir zaten. La, lo, lo, va, sol, va, mi, fa, mi, re. Mesela bir nevadan atlama alacaksa re, si bemol, la, sol, fa, mi, re almalı.
Evet.
Anlatabildim mi? Re, mi, re, do, re, fa, mi, re, do, si, re, do, do. Do, mi, re, do, si, la, re, do, si, la, sol. Do, re, mi, re, do, si, la, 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 sol, sol. Neyzenler gibi yapayım. Sol.
Evet.
Öyle bir rast verir ki neyzenler, bayılırım o rasta. Dem sesi diyorsunuz ya siz.
Evet.
İsterseniz diğer şeye geçelim.
Evet, lütfen hocam.